Vakfı Başkanı Sayın Eldar İsmailov, Refik Bey ve Diaspora'dan Kenan Memmedov, Sayın Başkonsolosumuz, Konsolosumuz Kenan Murtuzov teşrif ettiler. Bir ödül törenimiz var. Ödül törenini size şöyle arz ediyorum. Sayın Başkanımız bir açılış konuşmasından sonra Eldar Bey Sayın Vekilimize diyelim artık inşallah vekil olacaktır. Biz vekil olarak görüyoruz kendisini. Vekilimize ödülünü takdim edecekler. Ödülün adı Kızıl Yürek.
Kızıl Kalp.
Kızıl Kalp diye. Ürek, hatta <laughs> Altın Kalp olsun. Herkes biliyor burada Sayın Eldar Bey. Daha sonra Sayın Konsolosumuz konuşuyor. Daha sonra Diaspora Komitesi'nden Kenan Bey konuşacak. En son Sayın Sefer Karakoyunlu milletvekilimiz konuşacak. İnşallah meclis kürsüsünde konuşsan da kendisini göreceğiz. İnşallah. Efendim ben şimdi izninizle dernek başkanımızı açılış konuşması yapmak üzere buraya Abbas Murat Danışmalı'yı davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Biz bugün burada çok heyecanlıyız. Çünkü birlikte başlayıp Onursal Başkanımızla çok 4-5 seneden beri birlikte birçok çalışmalarımız olmuştur. Dolayısıyla aramızdan çıkan birinin vardığı nokta hepimizi çok heyecanlandırıyor. Biz biliyoruz ki, ben özellikle hissediyorum ki bir milletvekiliyle aynı sıraları paylaşmışım. O beni çok duygulandırıyor. O bizim için tek kişilik dev orduydu. Yaptığımız büyük çalışma, bütün çalışmalarda %95 pay kendisinindir. Böyle bir başkanla çalışmış olmaktan şanslıyım. Kendime de şöyle bir pay biçiyorum tabii ki burada. Diyorum acaba milletvekilliğine giden yol başkanlıktan mı geçiyor diye.
Bak sen.
Kendi kendime de hayal kuruyorum. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz. İnşallah sizi de ikinci seçimde aday adayı olarak göndeririz. Efendim ben Dede Korkut Vakfı Başkanı Eldar İsmailov Bey'i hem konuşmasını yapmak üzere hem de ödülünü takdim etmek üzere buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Eldar Bey, hoş geldiniz.
Salam əziz dostlar. Mən çox həyəcan keçirdirəm. Ona görə bir balaca hisslərim var mənim. Mən hiss edirəm ki, Səfər bəy millət vəkili olacaq və bu hisslər məndə var.
Mən dünənləri böyük bir meclisdə iştirak elədim və məndən soruşdular ki, siz Eldar Bey Türkiyə gəlmişsiniz, məqsəd. Dedim, mənim bir məqsədim var. Bizim xalqlarımız deyəndə biz bir millətik, iki dövlətik. Bizim rəhmətli prezidentimiz Heydər Əliyev bu kəlamı deyib və bu əbədidir. Və bizim qardaşımız Səfər Bəyi gördüyü misilsiz xidmətlərinə görə Azərbaycan-Türkiyə dostluğunu, bu dostluq deyil, o qardaşlıqdan da artıqdır. Biz belə bir qərara gəldik, Ağsaqqal Şurasının qərarı. Bir ay bundan qabaq öncə bu fikir olub və bir gün mən özümə çox həyəcan da keçirdirəm, doğrudan həyəcan keçirdirəm ki, millət vəkilləri orada. <laughs> Mən hiss edirəm ki, siz millət vəkilisiniz və arzu budur ki, bu adət ənənə davam etsin. Biz həmişə bir yerdə olaq. Biz böyük xalqıq. Mən tez-tez oluram xaricdə, Özbekistanda, Kırgızistanda, Kazaxstanda, Tatarstanda, Dərbənddə. İnandırım sizə, oxşar insanları görürəm. Qəlbi təmiz insanlar bizim Türk dünyamızda. Çok gözəl dünya. Bu dünyanı biz gələcək üçün qoruyub saxlamalıyıq. Onun üçün də biz layiqli insanları seçməliyik. Bir gün Türkiyə baxanda uzaqdan Türkiyə yaxşı görsənir. Mən baxıram Türkiyə fəxrlə ki, bizim Türkiyəmiz var. Bizim böyük, böyük bir tarixi dövlətimiz var. İcazə verseniz, gələn mən təkrar edeyim. Ağsaqqal Şurasının adından özünüz bilirsiniz ki, bu dərgi, bu fond çox mühüm işlər görür xaricdə. Mən sabah uçuram Moldaviya. Orada Moldaviyanın ombudsmanına Qızıl Ürək ordeni təqdim edeceğim. Onun o böyük ürəyinə görə o çıxışında Ermənilərin parlamentində açıq dedi ki, siz cinayətkarsınız, siz düşmansınız, siz özünüzə də çox problemlər yaradırsınız, dünyaya da problemlər götürürsünüz. Yəni bu söhbət yeri deyil, o barədə danışmaq, məlumat verirəm sizə ki, yəni Dədə Qorqud, Azərbaycan dünyası qiymətləndirir o insanları, o Türk dünyasına yaxın olan insanları, gözəl insanları. Mən istəyərdim ki, Səfər Bey sizə indi bu ordeni təqdim edeyim.
Çox həyəcan keçirdirəm. İnandırım sizə, mən çox insanlara, akademiklər, prezidentlərə, Dağıstanın, Qazaxıstanın prezidenti <laughs> orden vermişəm, ancaq belə həyəcan keçirtməmişəm. Ona görə ki, mənim Türkiyə ilə bağlı çox böyük, böyük fikirlərim var. Mən Türkiyə ilə fəxr edirəm. Buyurun, Rafiq Bey. Kızıl Kalp, Kızıl Yürek. 7. nömrədir. 7'sinde Şerli olsun.
Evet. Zafer bizim olacak inşallah.
Bir tesadüf, Allah'ın tesadüf.
Korumak istemiyorum. Bu da bunun sənədi, pasportu.
Böyle göstereyim arkadaşlara da. Şöyle özel bize pasaportunu çıkartmışlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şeref verdiniz. Çok sağ olun.
Evet, onu biz de çekelim. Şöyle. Refik Bey, siz de evet hemen yeri gelmişken yürek sözlerinizi aktarın.
Ben bu vakfın Türkiye Başkanlığını yapmaktayım. Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. 92 yılından İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'a gelme nedenim 1992 yılında Karabağ Savaşı'nda anne babası öldürülmüş 20 tane yetim çocuk getirmiştim. Ve o gün bugün Sefer Bey'i tam o günlerden tanıyorum. Tam 93-94 yıllarından. Bugünkü məqsədimiz Sefer Bey'in ödül törenidir. Öncelikle şunu açık ifade edeyim ki milletvekilliği adayıyla bu ödülün yakından uzaktan alakası yoktu. Ben bir yıl önce kendisiyle temasa geçtim ve tamamıyla bugüne kadar uzun bir prosesten geçti bu. Yani ki bu onun hak ettiği, alnının teriyle hak ettiği bir ödüldür. Ben size sadece bu vakfı tanıtmak istiyorum. 92 yılında Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Türkü Cumhuriyetler arasında bir boşluk yarandı. Bu boşluğu doldurmak için Eldar Bey o zaman kendisi bir edebiyatçıdır, filolog, filozoftu.
Ticarete atılmak yerine o bütün birikimini Türkü Cumhuriyetler arasında gerçek bir koordinasya merkezi yaratmakla başladı. Ve 98 yılında tamamıyla bütün onun resmi qeydiyyat işleri tamamlandı. Aynı zamanda da Azerbaycan Dünyası dergisini bıraktı ve o derginin aynı zamanda genel yayın yönetmenliğini yapmaktadır. Bugünkü bu ödül töreninde olacak olan bütün bu hadiseler həmin o dergide bir ay sonra ortaya çıkacak. 1998 yılından bu yana demek olar ki Türkü Cumhuriyetlerde, dünyada Türklüğü dünyada tanıtmak için önde gelen insanlara ödüllerimiz verilmektedir. Dört dalda ödülümüz var. Kızıl Yürek, Vətən Övladı, Mehriban Anne. Mehriban Anne genelde bayanlara verilir. Bir de Ulu Türk. Ulu Türk artık Cumhurbaşkanlarına, daha üst düzeyde dünyada, Türk dünyasında Türklüğü tanıtanlara ve bugüne kadar Türk dünyasının sıravi əskəri olarak tanıdığımız Eldar İsmailov hakikaten gece gündüz, ben diyorum da bak herkes paranın genelde ticarete atılanlar ticaretinin peşinde. Bu insan ise onu sadece bugün reklamını yapmıyorum, tanıtmak için diyorum ki yani hakikaten Türk dünyasında böyle öne çıkan insanları <laughs>
Gizlinde yapıram, yapıram
buradan şimdi yarın Moldova'ya gidecek, ondan sonra ne bileyim Kazakistan'a gidiyor ve böyle çok büyük işler görmektedir. Ve bugün de sağ olsun bizim sözümüzü yere salmadı. Çünkü biz büyük Türkiye bu içinde en büyüğü olduğuna göre, ben de onun temsilcisi olduğuma göre hakikaten bugüne kadar verdiğim hiçbir söz geri dönmeyipti. Ve Aksakkallar Şurası'nın kararıyla 2014 yılının Aralık ayında artık ben size telefon açıp söylemiştim ki sizin iş tasdik olundu. Etaplarla biz gelip bunu size təqdim edeceğiz. Ben huzurunuzda önce sizi tebrik ediyorum. Aynı zamanda sevgili başkanıma da çok teşekkür ediyorum ki bu kadar işinin gücünün arasında hakikaten demek olar ki yolunu İstanbul üzerinden saldı o tarafa. Ve ben dedim ki ayın 7'sine kadar bu işi yapalım. Çünkü 7'sinde sonra gelsek diyecekler ki milletvekili olduğuna göre veriyorum.
Tez geldim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizi tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Sayın Eldar Bey, ben de sizinle fahrettim. Şimdi daha yakın tanıdım. Aziz Bey'e teşekkür ediyoruz bu tanıtımdan dolayı. Öyle ya, Ticareti, parayı, ünvanı, malı, mülkü bir kenara bırakıp edebiyatla, Türk dünyasıyla uğraşmak gerçekten gönül işi. Gerçekten büyük bir Türk kahramanıyla ben tanıştığım için bugün çok şanslı hissediyorum kendimi. Eminim ki buradaki bütün arkadaşlarımız da aynı duygu düşünce içindeler. Hoş geldiniz bizim derneğimize. Sefer Başkanım gerçekten bunu hak eden arkadaşımız. Sayın Vekilim olarak da siz ben heyecanlandım dedikten sonra benim de sesimin tutulma nedenini vekilin karşısında konuşma gibi algıladım artık. Öyle oluyor demek ki. Efendim şimdi Azerbaycan İstanbul Konsolosumuz Kenan Murtuzov Bey'i buraya duygu ve düşüncelerini almak üzere davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Çox sağ olun. Teşekkür ederim. Hər şeydən öncə sizin hamınızı öz adımdan və Sayın Başkonsolos Hasan Sultanoğlu Zeynalov adından salamlayıram. Burada sizinlə olmaqdan, sizin aranızda olmaqdan son dərəcə mutluluq hiss edirəm. Xüsusən belə bir məsələ ilə əlaqədar, belə bir məqsədlə, məramla əlaqədar burada toplaşmağımıza görə Dədə Qorqud fonduna, onun başqanına, Eldar bəyə təşəkkürümü bildirirəm. Bugün Səfər bəyə Altın Kalp, yəni Qızıl Ürək ordeninin təltif edilməsini və məhz Qızıl Qəlb adlı deməli ordenin təltif edilməsini qətiyyən təsadüfi hesab eləmirəm. Hesab edirəm ki, Səfər bəyin indi bayaq kəndisinə də dedim, qaralmısan, rəngin qaralıbdır. Hiss olunur ki, Iğdırda çox insanlarla çox toplantılar keçirirsən, günəşin altında çox olursan. Amma rəngin nə qədər qaralsa da qəlbin parlaqdır. Qəlbin altındır və bu altın qəlb sənin bütün işlərində özünü təzahür etdirir, özünü göstərir. Mən sənə bu qəlbi ömrün sonuna qədər belə altın şəkildə heç bir pas yaxın buraxmadan, heç bir kin, küdurət, negativ anlamda dəyərləndirə biləcəyimiz heç bir şeyi yaxın buraxmadan bu qəlbi yaşatmağı sənə arzu edirəm. Eyni zamanda bu ödülün də bir qəlb adını daşımasında başqa bir anlamda mən hiss edirəm. Həqiqətən Azərbaycan və Türkiyə Bir qəlbdir. Bir qəlbə sahibdir. Ona görə nə qədər ki bu qəlb atacaqdır, bizim də qəlblərimiz fərəhlə, çox sevinclə bizim boynumuza düşən məsuliyyəti, bizim boynumuza düşən işləri görmək üçün bizi şövqləndirəcək, həvəsləndirəcək. Mən sözümü çox uzatmaq istəmirəm. Səfər bəy, səni bir daha təbrik eləyirəm. Həqiqətən də yaxana çox yaraşdı. Amma hesab eləyirəm ki, bu yaxınlarda hayırlısı ilə səni başqa səbəblərlə də təbrik eləmək bizə qismət olar.
İnşallah.
Hər şey Allahın izni ilədir.
İnşallah.
Mən sənə uğurlar arzu eləyirəm. Onursal başqanı olduğum bu dərnəyə də daha da fəaliyyətində daha da böyük başarılar əldə etməsini arzu edirəm və hamınıza bir daha təşəkkür edirəm burada olduğunuz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Konsolosumuz. İki tane genç Kenan'ımız var. Biri, ikisinden de fahrediyoruz biz. Biri konsolosumuz, bir Kenan'ımız daha var. O Kenan'ımız da Diaspora Komitesi'nden Kenan Mehmedov. Kenan Bey, siz de yürek sözlerinizi söyleyin.
Çox sağ olun. Hamınıza xoş gördük. Hamınızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bulunmaktan çox özümü mutlu hiss edirəm, bəxtiyar hiss edirəm. Ancaq bu atmosferə, bu ödül töreninə uyğun olmasa da özümü bir mənəvi borc bilirəm ki, bildiyiniz ki, yəni 19 mayısda bizdə Bakı şəhərimizdə bir 16 qatlı binada bir yanğın çıxdı. Orada da 16 bir vatandaşımızı kaybetdik, çoxlu yaralarımız oldu. Allahdan onlara rəhmət diləyirik və xəstələrə də Allah Taala'dan acil şəfalar diləyirik.
Allah rahmet eylesin.
Həqiqətən Sayın Konsolosum da qeyd elədi. Yəni Səfər bəyə bu təqdim olunan ödül heç də təsadüfi deyil. Çünki onun fəaliyyəti kifayət qədər 2010-cu ildən bu diaspora təşkilatı bu fəaliyyət başladığı gündən həqiqətən də Dövlət Komitəsi ilə çox sıx əməkdaşlıq münasibətləri yaranmışdır. Azərbaycan həqiqətən həm Türkiyədə, həm dünyada, həm Türkiyə mətbuatında, həm Azərbaycan mətbuatında Səfər bəyin həmişə tədbirləri kifayət qədər işıqlandırılır. Yəni olan bir şeylər həmişə təqdim olunur. Ona görə də mən <clears throat> Eldar bəy də sizi təşəkkürümü bildirirəm, minnətdarlığımızı bildiririk ki, siz bu ictimai fəaliyyətlə Azərbaycan adına, Türkiyə adına çalışan bu çalışmalar yüksək qiymətləndirib bunları izləyirsiniz. Eyni zamanda bundan öncə də kifayət qədər nüfuzlu insanlara, ictimai xadimlərə, alimlərə, professorlara siz bu mükafatları vermişsiniz. Hesab edirəm ki, bu cür mükafatların verilməsi həm şəxslərin, həm fəaliyyətinə qiymətlə bərabər eyni zamanda onları stimullaşdırır. Yəni daha da belə deyək, daha da çox, daha zəngin fəaliyyətlə məşğul olurlar. Ona görə Səfər bəy, mən yenidən sizi təbrik edirəm. Gün o gün olsun ki, sizi bir millət vəkili kimi də təbrik eləyək. Bu ödül törənləri də daha çox olsun.
Allah razı gelsin.
Minnətdaram, çox sağ olun.
Evet Sayın Vekilim, söz sizde. En son sizi alalım. Sayın Vekilimizi bir alkışlarınızla alalım.
Şimdi değerli dostlar, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ ol.
Gerçekten konuşmak çok zor. Çünkü yüzlerce plaket, yüzlerce ödül, yüzlerce belge aldık. Ama bunu samimiyetimle itiraf ediyorum. İlk kez bu kadar beni heyecanlandıran bir madalya oldu. Bunu başta bütün bu derneğin kurucuları, gece gündüz emek sarf eden arkadaşlarım adına alıyorum. Dostlarım adına alıyorum. Kardeşlerim adına alıyorum. Yani ne diyeceğimi fazla da bilemiyorum aslında. Sözlerime önce, tam başlamadan önce şunu da ifade etmek istiyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi de kederimizdir. Geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'da vuku bulan yangın hadisesi bizleri derinden üzmüştür. Orada rahmete kavuşan kardeşlerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Şimdi aslında biz bu tedbiri çok büyük bir salonda yapacaktık. Böyle bir hadise olduğu için hatta Azerbaycan'dan da birkaç milletvekili arkadaşımız da gelecekti. Buradan da katılım çok yüksek olacaktı. Ama böyle bir mesele oluştuğu için bunu biraz daha dar kapsamda tuttuk. Çünkü bu ödül büyük bir ödül yani. Ben bunun idrakındayım, bilincindeyim. Teşekkür ediyorum değerli başkanıma. Bunu uygun gören yüce heyetinize, Dede Korkut Vakfı'na, fonduna, Azerbaycan Dergisi'ne, değerli büyüğümüz Eldar İsmailov Bey'e, Refik Bey'e. Refik Bey'le biz hemen hemen 25 seneye yakındır tanışıyoruz. Azerbaycan'ın ilk gelen öğrencileriyle ilgili çok güzel çalışmalarımız olmuştu. O gün bugündür bu güzellik, güzel dostluğumuz, abi kardeşliğimiz devam ediyor. Yıllardır da bizim çalışmalarımızı takip ettiği için böyle bir dikkatinden kaçmadı. Bu dikkatinden dolayı da başta size de teşekkür etmek istiyorum. Şimdi değerli dostlar, ben derneğimizi kısaca anlatayım. Derneğimiz 11 kişilik bir heyet tarafından kuruldu.
Şimdi on binlerce takip edenimiz, üyelerimiz var ve çığ gibi büyüdü. Ama birinci misyonumuz şuydu: dostluk ve kardeşlik. Samimi, içten dostluk ve kardeşlik. Biz bunu başardığımıza inanıyoruz. Önce bir çekirdek kadro gibi bir grubumuz vardı derken büyüdü ve şu anda gerçekten Türkiye'de ve Türk dünyasında tanınan bir kurum haline geldik. Bu başarı sadece benim başarım değil. Değerli dostlarımızın, arkadaşlarımızın, destekçilerimizin, üyelerimizin, kurucularımızın, yönetim kurulumuzun, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın ve bu derneğe gönül veren tüm dostların başarısıdır diye düşünüyorum. Derneğimizin kuruluş amacı var olan, Türkiye-Azerbaycan arasında var olan dostluk, kardeşlik alakalarını en üst seviyelere taşımak, gelecek nesillere aktarmak ve sevincimizde hep beraber sevinebilmek, üzüntümüzde hep beraber üzülüp ve duruş sergileyebilmek. Bu amaç doğrultusunda derneğimiz kuruldu ve bugüne kadar sayısız faaliyetlerimiz oldu. Özellikle asılsız soykırım iddialarıyla ilgili Türkiye çapında çok faaliyetlerimiz oldu. Daha yakın zamanda Türk dünyasının merkezi olan Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinin Hocalı kentinde yaşanan o büyük soykırım meselesini her defasında, her yerde gündeme getirdik. Ve Türklere haksızlık yapıldığını ve o insanların katlederken tek suçlarının Türk olduğunu vurguladık. Ve bunu her aşamada da, her platformda da vurgulayacağız. Çünkü biz Türk toplumu olarak hümanist insanlarız, insancılız. Hiçbir insana, hiçbir varlığa, hiçbir canlıya zarar verme şeyimiz yok. Yani ruhumuzda, kanımızda öyle bir şey yok. Ama maalesef karşımızda bunu anlamayan ve bir damla suda büyük fırtınalar kopartan ve Türkiye'yi, Azerbaycan'ı ve Türk dünyasının birçok yerini suçlu hale getiren, arkalarında da emperyalist güçleri alan bir Ermenistan var. Biz buradan onu her